C++'da başınıza sık sık gelecek bir durum var. Bir temel sınıf işaretçiniz var ama o işaretçi aslında türetilmiş bir sınıfın nesnesini gösteriyor. Peki bu durumda ne oluyor? Bir fonksiyon çağırdığınızda hangisi çalışmalı? İşte bu basit görünen soru bizi nesne yönelimli programlamanın en havalı ve en güçlü konularından birine getiriyor. Polimorfizm. Gelin derleyicinin bu kafa karışıklığını nasıl çözdüğümüzü ve nesnelerimizi nasıl çok daha akıllı hale getirdiğimizi birlikte görelim. Peki bu konuyu nasıl ele alacağız? Önce problemin ne olduğunu tam olarak bir anlayalım. Sonra çok sık birbirine karıştırılan iki kavrama, overloading ve overriding'e netlik kazandıracağız. Ardından sihirli virtual anahtar kelimesiyle çözüme dalacağız. Buradan yola çıkarak nasıl sağlam arayüzler kuracağımızı göreceğiz ve son olarak her C++ programcısının bilmesi gereken o kritik kuralı, sanal yıkıcı kuralını konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi olayın en başına gidelim. Neredeyse her C++ programcısının kariyerinin bir noktasında "Yahu bu neden böyle çalışıyor?" diye sorduğu o klasik senaryoya. Elinizde bir işaretçi var ama sanki sizi dinlemiyor, beklediğiniz gibi davranmıyor. İşte bu durum polimorfizmin neden bu kadar hayati olduğunu anlamamız için harika bir başlangıç noktası. Şöyle bir yapı düşünün ki C++'da bu çok yaygındır. Elinizde genel bir konsept var. Mesela bir şekil sınıfı. Sonra bu genel konseptten daha özel şeyler türüyor. Dikdörtgen gibi, üçgen gibi. İşte biz buna kalıtım hiyerarşisi diyoruz ve bizim problemimiz de tam bu yapının içinde ortaya çıkıyor. Evet, işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Koda bir bakın. Derived yani türemiş sınıftan bir nesne yaratıyoruz. Ama onu base yani temel sınıf türünden bir pointer'da tutuyoruz. Sonra bu pointer üzerinden print fonksiyonunu çağırıyoruz. Şimdi size soruyorum, ne yazmasını beklersiniz? Mantıken print derived class demesi lazım, değil mi? Sonuçta nesnemiz o. Ama ekranda print base class yazısını görüyoruz. Peki neden? Çünkü C++ derleyicisi varsayılan olarak şöyle çalışır. Kodu derlerken der ki bu BPTR denen şey base türünden bir pointer. O zaman ben base sınıfının printini çağırırım, gerisiyle uğraşmam. İşte buna statik bağlama ya da erken bağlama diyoruz. Ve bu bizim istediğimiz dinamikliği sağlamıyor. Peki asıl soru şu, bu işi nasıl düzelteceğiz? Programımızı çalışma anında o pointer'ın arkasında gerçekten ne tür bir nesne olduğunu anlayacak ve ona göre doğru fonksiyonu çağıracak kadar zeki hale nasıl getirebiliriz? Tamam, çözüme geçeceğiz ama önce çok önemli bir konuyu aradan çıkaralım çünkü bu iki kelimeyi birbirine karıştıran o kadar çok kişi var ki. Overloading ve overriding kulağa çok benziyorlar ama aslında elma ile armut kadar farklılar. Gelin şu işi sonsuza dek netleştirelim.
Bu tablo aradaki farkı mükemmel özetliyor. Bakın, overloading dediğimiz şey aynı isimli ama farklı imzalı, yani farklı parametreler alan fonksiyonlar yazmak. Mesela bir topla fonksiyonunuz var. Biri iki tam sayı alıyor, diğeri iki ondalıklı sayı. Derleyici siz kodu yazarken hangi argümanları verdiğinize bakıp kararını o an veriyor. Olay tamamen derleme zamanında bitiyor ama overriding, işte o bambaşka bir dünya. O kalıtımla ilgili. Alt sınıf üst sınıfın bir fonksiyonunu alıp birebir aynı isim ve aynı parametrelerle yeniden yazıyor. Onu geçersiz kılıyor. Peki hangi versiyonun çalışacağına ne zaman karar veriliyor? İşte bizim istediğimiz gibi program çalışırken nesnenin gerçek türü neyse o fonksiyon çağrılıyor. Bizim problemimizin anahtarı da tam olarak burada. Evet, artık hazırız. Gelin o sihirli dokunuşu yapalım. Sadece tek bir anahtar kelime ekleyerek kodumuzun davranışını nasıl 180 derece değiştirebileceğimizi görelim. C++'ın gücünü hissetmeye hazır olun. Hafızamızı tazeleyelim. Sorunlu kodumuz buydu. Base pointer'ı derived nesnesini gösterse de inatla base'in fonksiyonunu çağırıyordu. Bu bizim istemediğimiz durumdu. Ve çözüm tek bir kelimede saklı. Virtual, yani sanal. Temel sınıftaki fonksiyonun önüne bu kelimeyi yazdığınızda derleyiciye adeta şunu demiş oluyorsunuz: Ey, dur bakalım, bu fonksiyon için kararını şimdi hemen verme, acele etme. Program çalışırken pointer'ın o an neyi gösterdiğine bak ve o nesnenin kendi fonksiyonunu çağır. Bu kadar basit. Ve sonuç işte bu kadar. Aynen böyle. Temel sınıftaki print fonksiyonunun başına o küçücük virtual kelimesini ekledik ve şimdi kodumuz tam da istediğimiz gibi çalışıyor. Ekranda print derived class yazıyor. İşte buna geç bağlama, yani late binding ya da asıl adıyla çalışma zamanı polimorfizmi diyoruz. Program artık nesnenin gerçek kimliğini tanıyor ve ona göre davranıyor. Peki bu sihir nasıl oluyor da oluyor? Yani kaputun altında ne var? İşin sırrı virtual anahtar kelimesinin derleyiciye yaptırdığı ekstra işte gizli. Derleyici içinde sanal fonksiyon olan her sınıf için vtable, yani bir sanal fonksiyon tablosu oluşturur. Bu tablo o sınıftaki sanal fonksiyonların gerçek adreslerini tutan bir liste gibi. Sonra o sınıftan bir nesne yarattığınızda nesnenin içine gizli bir pointer, yani VPTR eklenir. Bu VPTR da sınıfının vtable'ını gösterir. İşte program çalışırken bir sanal fonksiyon çağrıldığında önce VPTR ile vtable'a gidiyor, oradan doğru fonksiyonun adresini bulup onu çağırıyor. Bütün o dinamiklik bu mekanizma sayesinde oluyor. Şimdi bu virtual gücünü elimize aldığımıza göre işleri bir adım daha ileri götürelim. Bu mekanizmayı sadece fonksiyon çağırmak için değil, aynı zamanda çok daha temiz, daha sağlam ve esnek sınıf tasarımları, yani arayüzler yapmak için nasıl kullanabiliriz ona bakalım.
Bazen şöyle bir durum olur. Bir temel sınıfınız var, mesela şekil. Ve bu sınıftan türeyecek her sınıfın bir alan hesapla fonksiyonu olmasını istiyorsunuz. Bu bir kural. Ama şeklin kendisi için alan hesaplamanın bir anlamı var mı? Yok. Çünkü o genel bir kavram. İşte bu gibi durumlarda saf sanal fonksiyonlar devreye giriyor. Fonksiyonu tanımlıyorsunuz ama gövdesini yazmıyorsunuz. Onun yerine sonuna eşit sıfır koyuyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Benim bir gövdem yok ama benden türeyen herkes bu fonksiyonu yazmak zorunda. Ve bir sınıfın içine tek bir tane bile saf sanal fonksiyon koyduğunuz anda o sınıf soyut sınıf, yani abstract class olur. Artık o sınıftan doğrudan bir nesne yaratamazsınız. Derleyici hata verir. Neden? Çünkü o sınıf artık tamamlanmamış bir kavram, bir şablon, bir sözleşmedir. Der ki, beni kullanmak istiyorsan benden kalıtım al ve benim koyduğum kuralları uy. Yani o saf sanal fonksiyonları doldur. İşte size harika bir örnek. Shape sınıfının draw fonksiyonu saf sanal. Yani shape'ten bir nesne yaratamazsınız. Ama circle sınıfı shape'ten türediğinde derleyici ona draw fonksiyonunu yazmak zorundasın diyor. Circle da bunu yapıyor. Böylece shape sınıfı kendisinden türeyen her somut sınıfın bir draw yeteneği olacağını garanti altına almış oluyor. Mükemmel bir tasarım deseni. Tamam, sanal fonksiyonlar harika. Ama bu konunun bir de çok kritik, hatta ölümcül bir tarafı var. Polimorfizm kullanırken farkında olmadan yapabileceğiniz en tehlikeli hatalardan biri bellek sızıntıları. Gelin bu çok önemli konuya dalalım. Arkadaşlar, burayı çok dikkatli dinleyin. Çünkü şimdi anlatacağım şey sizi saatlerce sürecek hata ayıklama kabuslarından kurtarabilir. Kalıtım ve polimorfizmle uğraşan her C++ geliştiricisinin aklına kazıması gereken bir kural geliyor. Şimdi koddaki felaket senaryosuna bakın. Derived sınıfının içinde dinamik olarak ayrılmış bir bellek var. Biz de new derived ile bir nesne yaratıp base pointer'ını atıyoruz. Her şey yolunda. Sonra işimiz bitince delete p diyoruz. Ne olmasını beklersiniz? Derived nesnesi silinirken önce onun yıkıcısının, sonra da base'in yıkıcısının çağrılması lazım ki o data pointer'ının gösterdiği bellek serbest bırakılsın. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Eğer base sınıfının yıkıcısı virtual değilse statik bağlama yine devreye giriyor. Sadece base'in yıkıcısı çalışıyor. Derived'in yıkıcısı asla çağrılmıyor ve datanın tuttuğu bellek uzay boşluğunda kayboluyor. İşte size sinsi bir bellek sızıntısı. Peki çözüm ne? Tahmin ettiniz mi? Yine aynı sihirli kelime virtual. Temel sınıfın yıkıcısının önüne virtual yazdığınız anda delete p komutu artık dinamik olarak çalışıyor. C++ anlıyor ki bu pointer'ın arkasında bir derived nesnesi var. O zaman önce derived'in yıkıcısını çağırmalıyım ki kendi işini halletsin. Sonra da base'in yıkıcısını çağırırım. Ve bingo! Bütün kaynaklar düzgünce temizleniyor, bellek sızıntısı falan kalmıyor.
Ve işte size C++'ın altın kuralı, bunu bir yere yazın, dövmesini yaptırın, ne yapıyorsanız yapın ama unutmayın. Eğer bir sınıfı temel sınıf olarak kullanacaksanız ve ondan türeyen sınıfların nesnelerini temel sınıf pointerları üzerinden silme ihtimaliniz varsa o temel sınıfın yıkıcısı mutlaka virtual olmalıdır. İçinde hiçbir şey yapmasa bile boş bir virtual C işte base yazın. Bu sizi gelecekteki sayısız beladan kurtaracak en iyi sigortanızdır. Evet, bugün virtual kelimesinin ne kadar güçlü olduğunu gördük. Sadece bir fonksiyonun çağrılma şeklini değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda sağlam tasarımlar yapmamızı sağlıyor ve bizi tehlikeli bellek sızıntılarından koruyor. Polimorfizm C++'da gerçekten esnek, genişletilebilir ve bakımı kolay kodlar yazmanın anahtarı. Şimdi asıl soru şu, bu gücü alıp kendi projelerinizde nasıl daha iyi, daha akıllı kodlar yazmak için kullanacaksınız?